Merhaba dostlar, Coin Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitget borsasına dair para kazanma yolculuğunuzda size fayda sağlayabilecek her şeyi anlatacağız. Kripto para alım satımı yaparken dikkat etmeniz gereken noktalardan, pasif gelir elde etmeye kadar Bitget borsasının sağladığı tüm opsiyonları nasıl kullanırız bu videoda tane tane onu anlatacağız. Yeri geldiğinde kendi kullandığımız stratejilerden de bahsedeceğim. O yüzden her saniyesini dikkatli izlediğinizden emin olun. Bu tarz detaylı videoların devamı için Coin Mühendisi kanalına abone olup videoyu beğenmeniz bizler için yeterli. CoinMarketCap'ten borsanın verilerine baktığımızda yalnızca son 24 saatte 1 milyar dolardan fazla alım satım işlemi gerçekleştiğini görüyoruz. Hemen yanındaki kısımda da Bitget borsasının toplam varlıklarının değerini gösteriyor. Bundan daha önemlisi bu dev bakiyeyi ne olarak sakladıkları. Bunu da hemen aşağıdaki kısımdan görebiliyorsunuz. Bitcoin, USDT ve kendi coinleri olan BitGet Coin ağırlıklı bir portföyleri var. Bu oldukça makul bir görüntü. %25'in altında USDT gördüğümde benim için borsa adına negatif bir sinyal oluyor. Burada USDT oranı neredeyse %30. Bu gayet iyi. Ana sayfa Bitget'in sunduğu tüm fırsatların genel bir özetini gösteriyor resmen. Fakat birlikte de her aşamayı zaten inceleyeceğiz. Bu arada muhtemelen biliyorsunuzdur ama görmüşken söyleyeyim, Messi bir yılı aşkın süredir Bitget'in marka elçisi. Bu da ayrı bir güven veriyor doğrusu. Şimdi daha detaylı görmeniz açısından sizinle birlikte bu borsaya sıfırdan kaydolacağım. Ne tür aşamalardan geçiyoruz bunu detaylıca görmüş olursunuz. Bu arada kaydolurken aşağıda sizinle paylaştığımız linki kullanırsanız tüm alım satımlarınızda ömür boyu %20'lik bir komisyon indiriminden faydalanıyorsunuz. Kripto para dünyasında uzun süreli kalmayı veya sık alım satım yapmayı planlıyorsanız bu güzel bir indirim doğrusu. Linke tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Standart bir kaydolma paneli ama linkten girdiğimiz için otomatik olarak referans kodu girilmiş gördüğünüz gibi. Bu kısmı ister e-posta şifre girerek tamamlarsınız, isterseniz de aşağıda gördüğünüz seçeneklerle ilerleyip direkt bu kısmı atlarsınız. Ben e-posta ve şifre gireceğim ki e-posta onaylama aşamasını da size göstereyim. Ufak bir test çıktı. Bot olmadığımızı bunu çözerek onaylıyoruz. Daha sonra e-postamıza 6 haneli bir onay kodu gelecek. Onu buraya giriyoruz ve hesabımız açıldı. Ancak ekranda da gördüğünüz gibi borsada işlem yapabilmek için kimliğimizi onaylamamız gerekiyor. Bu standart bir süreç. Bankalara kaydolurken kimlik fotokopisi çekmeleri gibi düşünebilirsiniz. Hemen bunu da birlikte doğrulayalım. Doğrula diyorum. Burada doğrulama işlemimizi yaparken kullanabileceğimiz resmi belgeleri görüyorsunuz. Kimlik şart değil.
Pasaport, sürücü belgesi gibi diğer resmi belgeler de işinizi görecektir. Ben kimlikle onaylayacağım. PC'den ilerleyeceğim. Dilerseniz telefon seçeneğine tıklayıp QR taratıp oradan ilerleyebilirsiniz. Ben PC'yi tercih edip direkt kimlik kartımın fotoğrafını buraya aktardım. Arkalı önlü olarak. Daha sonra yüzümüzü onaylamamız gerekiyor. Bunu ister bilgisayarınızın kamerasıyla isterseniz de mobile tıklayıp QR kodu taratıp telefonunuzdan halledebilirsiniz. Oldukça kolay bir süreç. Gördüğünüz gibi kimlik doğrulama işlemimizi hallettik. Şimdi onaylanması için bir süre beklememiz gerekecek. Hesabımız onaylandı. Tahmini 2-3 dakikada halloldu diyebilirim. Şimdi tekrar bir ana sayfaya geçelim. Burada kazançlı olabilecek etkinlikleri de görüyorsunuz. Onlara da videonun devamında göz atacağız ama bir borsaya üye olduktan sonra akıllarda beliren en önemli soru buraya nasıl para atılır sorusu oluyor. Neyse ki Bitget borsasında para atma işlemi oldukça kolay. Burada gördüğümüz sekmeye tıklayarak tüm Türk lirası alım işlemlerini görebiliyoruz. Kredi kartıyla veya banka kartıyla tıpkı bir alışveriş yapar gibi alım yapmak istiyorsanız direkt kredi banka kartı kısmından paranızı yatırabilirsiniz. P2P ise kişiler arası ödeme yöntemi olarak düşünülebilir. Bankadan yatırma ise direkt hesabınıza havale olarak yollama metodu. Hemen aşağıdaki hızlı al kısmı ise Türk liranız olduğunda kripto alımını gerçekleştirebileceğiniz en basit arayüz. Diğer panelleri karışık bulanlar için üretilmiş burası ama merak etmeyin. Size tüm detaylarıyla o panelleri anlatacağız. Böylece stratejik hamleler yapabileceksiniz. Alttaki sekmede de Bitget'in kart projesi hakkında detaylar var bu arada. Ama eğer halihazırda bir kripto para yatırımcısıysanız direkt buraya USDT veya herhangi bir coin'i bir blockchain ağı üzerinden saniyeler içinde yollayabilirsiniz. Bu en popüler metot. Tabii ilk defa kripto yatırımı yapacaksanız da biraz önce bahsettiklerimizden birini kullanabilirsiniz. Hadi o zaman buraya birazcık Tether atalım. Cüzdan kısmına geliyorum, yatır kısmına tıklıyorum. Buraya atabileceğimiz yüzlerce kripto para var gördüğünüz gibi. USDT'yi seçeceğim ve ağ olarak da birçok seçeneğimiz var. TRC20 ağını tercih edeceğim. Dilerseniz diğer ağlara da göz atabilirsiniz. Önemli olan şey buraya atarken de aynı ağ seçtiğinizden emin olmak. Zaten ödenecek komisyon orada gözükür. Aynı seçmezseniz paranız yok olabilir. O yüzden doğru adresi girdiğinizden ve doğru ağ seçtiğinizden emin olun. Şimdi bu adrese yollayacağım. Gördüğünüz gibi yolladığım USDT'ler gelmiş. Bitcoin paritesinden görüyoruz şu an. Bunu USDT'ye çevirebiliriz tabii. Direkt buraya tıkladığımızda bizi varlıklar sayfasına yönlendiriyor. Burada hesabımıza dair tüm detayları görebiliyoruz. Alım satım yaptıkça kar ve zarar oranlarımızı da burada göreceğiz. Kısacası burası hesabımızın genel resmini görebileceğimiz yer. Hesaplar kısmında birden fazla hesap olduğunu görüyorsunuz. Bu cüzdanların hepsi bize ait. Sadece işleme göre paramızı gerekli cüzdana aktarmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi attığım para direkt spot cüzdanıma gelmiş. Bu iyi çünkü Bildiğiniz gibi gerçek anlamda ticaret yaptığımız yer de burası zaten. Başlangıç için aktif olarak kullandığımız yer burası yani. Diyelim ki bir kripto para satın aldık, işte onu burada göreceğiz. Şimdi bir kripto para nasıl satın alınır veya nasıl satılır onu öğrenelim. Bunun için piyasalar kısmına girelim. Gördüğünüz gibi Bitget'te bulunan tüm kripto paralar burada listeli. Hatta kategorize dahi edilmiş. Bu kısımdan tüm detaylarıyla buradaki coinleri inceleyebilirsiniz. Mesela son dönemlerin en ünlü trendleri AI ve RWA hemen burada. Yapay zeka ve Real World Asset denilen gerçek dünyadaki fiziksel varlıkları temsil eden kripto projeleri gelecek altcoin boğasının gözdeleri olacak gibi duruyor. Veya aklınızdaki kripto parayı direkt buradan aratabilirsiniz. Üstelik şu USDT kısmını değiştirip farklı paritelerde de alım satım yapabilirsiniz. Ama tabii en geniş yelpaze her zaman USDT'de olur. Aklınızda bulunsun. Şimdi bir Ethereum'un üstüne tıklayalım mesela. Karşımıza böyle bir panel çıkıyor. Asla kafanız karışmasın. Oldukça basit bir arayüz. Size hepsini açıklayacağız, hiç merak etmeyin. Bu kısmı öğrenirseniz daha stratejik davranabilirsiniz. Bu grafik seçtiğimiz kripto paranın teknik durumunu gösteriyor. Yukarıda 15 dakikalık, 1 saatlik, 4 saatlik diye kısımlar var. Hangisini seçerseniz bir mum o seçtiğiniz saat aralığını kapsayacaktır. Mesela 1 saatlik mumu seçelim. Her bir mum bir saati temsil ediyor. Üstelik bu kısımda göstergeler veya trend çizgileri, kısacası kullanabileceğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Hemen sağındaki bu akışkan kısımsa emir defteri. Peki nedir bu emir defteri? Verdiğimiz limit emirlerin gözüktüğü yer diyebiliriz kısaca. Hem alıcılar var hem de satıcılar. Borsanın yaptığı şey de alıcılarla satıcıları bir araya getirmek. Limit emirde illa şu anki fiyattan emir vermek zorunda olmadığımız için emrimiz gerçekleşene kadar bu emir defterlerinde bekler. Borsa almak istediğimiz fiyatta bir satıcı bulduğunda bu emri hemen gerçekleştirir. Şu anki fiyatın altında bir emir verelim bakalım ne olacak. Eğer borsa bu fiyattan bir satıcı bulursa işlemimi gerçekleştirir. Bulamazsa gerçekleştirmez. Madem emirlerden bahsettik, limit emrin yanındaki piyasa emirden de bahsedelim. Bu metotta oldukça yaygın kullanılıyor. Piyasa emri limit emirden farklı olarak hemen gerçekleşen bir emir türü. Eğer alıcıysak mümkün olan en makul satıcıyla hemen bize eşleştirir. Satıcı konumundaysak da yine alıcıyla anında alışverişi gerçekleştirir. Ancak piyasa emrinde daha fazla komisyon kesiliyor. Bunu kullanmaktansa limit emri kullanıp birkaç dakika beklemek en mantıklısı olacak. Bunlar en yaygın emir türleri olsa da gördüğünüz gibi bunların dışında da çeşitli emirler mevcut. O koda hem aşağıdan hem de yukarıdan alım veya satım emri verebiliriz. Peki bunu neden yapalım? Şu fiyattayken mesela neden 3000'den emir vereyim ki? Bu biraz ileri seviye bir konu ama bazen fiyat direnç dediğimiz seviyeleri kırdığında ani yükselişler gerçekleştirebiliyor.
Bu nedenle bazen yüksekten almak da mantıklı olabiliyor. Yine satış bakımından da aşağıdan satış emri vermekte yüksek zararların önüne geçebiliyor. Biraz kafanız karışmış olabilir ama önemli değil. Emirler konusunda daha detaylı videolarımız var. YouTube'a Coin Mühendisi Oko Emir yazarsanız tüm ayrıntılarıyla öğrenebilirsiniz. Tetikleme emri ise limit emrin daha garanti versiyonu olarak düşünülebilir. 2900'den al veya 3000'den sat demek yerine 2900 olursa 2895'ten sat gibi bir emir yöntemi ya da 3000 olursa 3005'ten al gibi. Bu emri kullanıyoruz çünkü bazen düşük hacimli kripto paralarda veya ani büyük hareketlerde limit emirler tam beklenildiği gibi çalışamayabiliyor. Alıcı veya satıcılar beklenildiği gibi eşleşemiyor yani. O halde biz de alış veya satış emrimizi biraz geniş vermiş oluyoruz. Diğer emir türlerini de yine Coin Mühendisi YouTube kanalının arama kısmından aratıp detaylıca öğrenebilirsiniz. Fakat size önereceğimiz emir türü düşük komisyondan ötürü limit emir olacaktır. Biz de emrimizi makul bir fiyattan verelim ve alımımızı yapalım artık. Göründüğü gibi emrimiz açık emirler kısmına hemen geldi. Buradan diğer sekmeler altında da emirlerimizi görebiliriz. Veya istersek iptal ederiz. Emirlerinizi organize etmek için bu paneli kullanabilirsiniz yani. Bu arada alımımız da gerçekleşti. Cüzdana tekrar girdiğimizde aldığımız Ethereum'un cüzdanımıza geldiğini görüyoruz. Bunu yine limit emri kullanarak aynı şekilde Tether'e de çevirebiliriz. Peki bu piyasa kısmına tekrar döndüğümüzde çapraz 3x veya izole 10x gibi şeyler ne anlama geliyor? Bu kısımlar esasen sizi vadeli işlemler kısmına yönlendiriyor. Vadeli işlem yapabilmek için vadeli cüzdanınızda USDT bulunması gerekir. Bunu da spot'tan oraya atabilirsiniz. İster bu kısımdan isterseniz de üstten vadeli yani kaldıraçlı piyasaya girebilirsiniz. Genellikle vadeli işlemlerde USDT cinsi işlem açmak daha yaygındır ama dilerseniz kripto para üzerinden de işlem açabilirsiniz. Böylece karınızı zararınızı o kripto para cinsinden görürsünüz. Ben USDT kısmına giriyorum. Gördüğünüz gibi bu ekranda biraz önce spot alım satım yaptığımız yere oldukça benziyor. Onun için kafanızın karışmasına hiç gerek yok. Bu arayüzü anlatmadan önce bu videoyu izleyenler arasında vadeli işlemleri daha önce duymamış dostlarımızın da olduğunu varsayarak ufak bir açıklama yapalım. Kaldıraçlı işlemler spotun aksine söz konusu kripto parayı almadığımız, onunla ilgili bir çeşit sözleşme yaptığımız yer. Biliyorum kafa karıştırıcı oldu. Şöyle söyleyeyim, burada aldığınız coin sizin olmuyor. Ama yukarı yönlü işlem yani long açtıysanız yine yukarı çıkarsa kar yapabilirsiniz tabii. Burada bir de short kısmı var gördüğünüz gibi. Bu Düşeceğini düşündüğünüz bir kripto varlıktan para kazanmanızı sağlıyor açıkça. Farklı bir deyişle short işlemde düştükçe para kazanıyorsunuz. Artarsa para kaybediyorsunuz. Kaldıraç dediğimiz şey ise örneğin 100 dolarınız var. 10 kaldıraç kullandığınızda o halde paranız 100 dolar olarak değil de 1000 dolar olarak hareket ediyor. Kulağa iyi geliyor değil mi? Yani %10'luk bir artışta 10 dolar değil de 100 dolar kazanmış oluyorsunuz. Aslında göründüğü kadar havalı bir manzara değil. Çünkü işleminiz planladığınızın zıttı yönde giderse yalnızca %10'luk zararla paranızın tamamını yok edebilirsiniz. Yani karınız kaldıraç sayınızla çarpılırken zararınız da aynı şekilde kaldıraç sayınızla çarpılıyor. Bu nedenle biz coin mühendisi olarak 10 kaldıracı geçmemenizi öneriyoruz. Üstelik tüm paranızın yalnızca %5 gibi bir miktarıyla kaldıraca girmeniz ve gerektiğinde işlemlerinizde zararına kapatmayı göze almanız mantıklı olacaktır. Burası oldukça riskli bir bölge. Spot'ta deneyim edinmeden buralara yanaşmamak en iyisi. Tüm bunların dışında burada bir de izole ve çapraz kavramlarını görüyorsunuz. Bunlar marj modları. Biraz önce 10 kaldıraçlı bir long işlemde %10'luk bir aşağıya fiyat hareketinde paranızın tamamının yok olacağını anlattık. Buna likidasyon fiyatı deniyor. Likidasyon fiyatına gelirseniz paranız yok olur arkadaşlar. İşte çapraz marj modunda borsa sizin için siz likidasyon seviyesine gelmeyin diye vadeli cüzdanınızdaki tüm parayı gerektiğinde kullanır. Bu iyi yönetilmezse yalnızca işleminiz batmaz, cüzdanınızdaki paradan da olursunuz. Bu nedenle başlangıç için izole, yani likidasyon seviyenizin siz yeni ekleme yapmadığınız sürece değişmediği modu kullanmanızı öneririz. Emir türleri yine aynı şekilde dostlar. Burada da olabildiğince limiti tercih etmenizi öneririz. Ama hızlı hareket etmeniz gerektiğinde piyasa emrini de kullanabilirsiniz. Bu ekranda yabancı olduğumuz diğer şey de fonlama oranları kısmı. Fonlama oranları her 8 saatte bir shortçuların longçulara veya longçuların shortçulara ödediği bir kesinti. Artıysa longçular, eksi ise shortçular ödüyor. İşlem almadan önce bu kısmında fazla şişmemiş olduğundan emin olun. Bitget'te yukarıdaki şu panelden notlar veya alarm da ekleyebiliyoruz. Oldukça işlevsel bir alan olmuş. Vadeli işlemlerde birçok detay var ama BitGet özelinde bunlara dikkat etmeniz başlangıç için yeterli olabilir. Bu alanda uzmanlaşmak istiyorsanız 18 kaldıraç taktiğini listelediğimiz bu videomuza da göz atabilirsiniz. Aşağıya linkini koyduk. Evet dostlar, kripto para alım satımı ve kaldıraçlı işlemler BitGet özelinde bu şekilde. Fakat bu borsanın kripto para yatırımcıları için sunduğu diğer fırsatlara da bir göz atalım. Copy kısmından başkalarının işlemlerini kopyalayabiliriz. Yani copy trading yapabiliriz. Burada birçok kullanıcı var ama hemen artıda olana atlamamanızı öneririz. İyice bir incelemeniz gerek. Tanımadığınız, bilmediğiniz rastgele birine de anında güvenmek mantıklı olmaz. Ama aklınızda bulunsun. Buradan dilerseniz kopyalama işlemi yapabiliyorsunuz.
Botlar kısmında ise borsanın size sunduğu botlardan faydalanarak otomatik al-sat yapıyorsunuz. Belirli aralıklarda planlayıp kendi stratejinizi de kurabilirsiniz. Daha sakin dönemlerde ufak hareketleri değerlendirmek için makul bir yol olabilir. Sekmede göz atmadığımız Web3 kısmı ve kazan kısmı kaldı. Web3, merkeziyetsiz uygulamalara ve sanat eserlerine, yani bildiğimiz adıyla NFT'lere ulaşabileceğimiz yer. Size bu videoda daha çok kazan kısmındaki staking ve launch pool kısmından bahsetmek istiyorum. Staking, kripto paralarınızı çeşitli yıllık getiri oranları karşılığıyla kilitleyerek pasif gelir elde etme işlemidir. Elinizde uzun süre tutmayı planladığınız bir kripto para varsa onu stake'e koyup adetinizi artırabilirsiniz. Buradan dilediğiniz coin'e tıklayıp stake işlemi başlatabilirsiniz. Böylece günlük olarak ödemenizi alırsınız. Launch Pool kısmındaysa stake ederek çeşitli airdroplara katılma fırsatı yakalıyoruz. Şu an aktif bir ürün yok fakat öncekileri görüyorsunuz burada. Bitget'in coin'ini veya USDT tutmanız koşuluyla buna katılabilirdiniz. Launchpad kısmına geldiğimizde ise fırsat olabilecek coinlere yine Bitget'in coin'ini satın alarak dahil olma şansı yakalayabiliyoruz. Önceki projeler gördüğünüz gibi bu şekilde. Kazan sekmesine tekrar dönelim ve Pool X kısmını inceleyelim. Burası harika potansiyel kazançlara yol açabilecek bir yer. Burası en basit haliyle çeşitli kripto varlıkları stake etmeniz karşılığında piyasaya yeni çıkan kripto varlıkları ödül olarak aldığınız yer. Bu staking yani kilitleme işlemini yalnızca Bitget'in coin ile de yapmak zorunda değilsiniz. Bazısında gördüğünüz gibi Bitcoin veya Ethereum staking'i kullanılmış. Stake edilen toplam miktarı da görebiliyorsunuz burada. Oldukça hacimli bir ortam. Stake et dediğimizde karşımıza böyle bir ortam çıkıyor. Burada etmek istediğim stake miktarına göre ödül havuzundan alacağım payı da gösteriyor. Elbette staking limiti var ama gördüğünüz gibi oldukça büyük limitler bunlar. Ödül olarak alacağımız coin'in web sitesini ve white paper'ını da eklemişler. Direkt tıklayıp projenin tokenomics'ine bakabilirsiniz. Bu arada ana sayfadaki şu etkinliklere göz atmanızı öneririz. Denemekten zarar gelmez, değil mi? Bugün Bitget borsasını genel hatlarıyla size anlatmaya çalıştık. Umarım aklınızda genel bir resim oluşmuştur. Videoyu beğenip güzel yorum yapmanız bizim için yeterli. Sonraki videoda görüşürüz.